Merhabalar, mutlu yıllar. Bugün bir Ocak iki bin yirmi bir. Ben Sümeyye Ceylan. Mikro Gündem'e hoş geldiniz. İran, dünya güçlerine çatışmalardan kaçınmak istediğini söyledi. Ancak A B D ordusunun bölgedeki yakın tarihli bir güç gösterisi üst düzey İranlı komutan Kasım Süleymani'nin suikastinin birinci yıl dönümü öncesinde gerginlik artar mı endişesi dillendiriliyor. Perşembe günü Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne yazdığı bir mektupta İran, Washington'ın Tahran'a yönelik sahte bilgileri, temelsiz suçlamaları ve tehdit edici söylemlerini kınadı. Mektupta kontrol edilmezse bu savaş çığırtkanlığı hareketleri gerilimi endişe verici bir düzeye çıkarabilir, tüm sorumluluğun A B D'ye ait olacağı aşikardır denildi. İran çatışma istemediğini söyledi ancak halkını ve ulusal güvenliğini savunacağına da söz verdi. Ayrıca Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne A B D'nin yasa dışı eylemlerini durdurması çağrısında bulundu. Geçen ay Amerikan B elli iki stratejik bombardıman uçakları birkaç kez Körfez üzerinden uçtu ve bunların en sonuncusu çarşamba günü geldi. A B D hedefin Süleymani'nin öldürülmesinin üç Ocak yıl dönümü öncesinde olası bir İran tepkisini caydırmak olduğunu söyledi. İran'ın İslam Devrim Muhafızları'nın dış operasyon kolunu yöneten üst düzey general geçen yıl Bağdat'ta A B D Başkanı Donald Trump'ın talimatıyla bir insansız hava aracı saldırısında Irak üst düzey bir komutan ve diğer birkaç komutanla birlikte öldürüldü. Aralık ayı başlarında Trump, Bağdat'ın Yeşil Bölgesi'ndeki A B D Büyükelçiliğine atılan roketlerinin patlamamış olduğunu söyleyerek birkaç roketin görüntüsünü tweetledi. İran Dışişleri Bakanı Muhammed Javad Zarif, Perşembe günü yaptığı açıklamada Irak'tan gelen bilgilerin A B D'nin savaş bahanesi uydurmaya çalıştığını gösterdiğini söyledi. İran geçen yıl Haziran'da Trump ve başkaları için tutuklama emri çıkardı. Fakat daha sonra Interpol tarafından bir talep, örgütün anayasası siyasi meselelere müdahale etmesine izin vermediği için reddedildi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki mikro gündemde görüşmek üzere.